Herkese cümleten selamünaleyküm. Engelli raporu nasıl alınır veya engelli raporuna itiraz ederken ne yapmamız gerekir? Nasıl bir yol izlememiz gerekir? Engelli raporu aldıktan sonra ne yapmamız lazım? Efendim, emekli olmaya hakkımız var mı, yok mu? Bunu nasıl öğreniriz? Gibi dilim döndüğünce veyahut işte yaşamış olduğum deneyimlerden işte sizlere aktarım yapacağım. İlk önce iyileşmeyen uzuvlarınızda sakatlık, kaza sonrası sakat kalmışsanız veya bir engeliniz varsa, bu engel de sizi gerçekten engelleyebilecek bir olaysa, çalışmanızı, hayatınızı falan, bu konuda engel raporu veren hastaneler var. Bu hastaneleri takip edeceksiniz randevu alırken. Hastanenin engelli heyeti var mı yok mu? Bunu bir kere öğrenip ona göre randevu almanız lazım. Yani çünkü her hastane engelli raporu vermiyor. Her hastanede de heyet yok yani. Bunu bilin. İlk önce bir hastane ayarlamanız lazım kendinize engelli raporu alabilmeniz için. Birinci kısım, gittiniz, engelli raporu için şikayetlerinizi dile getirdiniz. Doktorlar sizi muayene etti ve size %40'ın üzerinde bir rapor verdi. Bunu bir kenara koyalım. Engelli raporumuzu aldık diyelim. İkincisi ise engellisiniz, gerçekten hayatınızı olumsuz etkileyen bir sebebiniz, bir kusurunuz var diyelim. Ama işte efendim heyet size yeterince rapor veremedi. Siz de bu rapora itiraz etmek durumunda kalacaksınız. İşte bağlı bulunmuş olduğunuz ilçenin sağlık ilçe başkanlığına işte müracaat ediyorsunuz. Ben diyorsunuz bu rapora itiraz ediyorum. İtiraz sürecini anlatıyorum bu sefer. Ben diyorsunuz bu rapora itiraz etmek istiyorum. Onlar size rapora niçin itiraz ettiğinizi, sebebini falan soruyorlar ve sizi bir hastaneye yönlendiriyorlar. Bu hastanede alacağınız rapor İlk almış olduğunuz rapor arasında fark varsa maalesef bu sefer de üçüncü hastaneye yolluyorlar. Yani bilgilerimden, deneyimlerimden anlatıyorum. Şu anda değişiklik var mı yok mu tam olarak bilmiyorum ama üçüncü bir hastaneye yönlendiriyorlar. Bu sefer üçüncü defa engelli heyetine girmek zorunda kalıyorsunuz. Muayene olacaksınız. İşte tekrar rapor alacaksınız. Bakıyorsunuz bu sefer üçüncü aldığınız rapor onaylanıyor. Lakin kendimden örnek vereyim. Ben ilk engelli pozisyonu düştüğüm zaman 3 ay gibi kısa bir süre sonra gitmiştim. Engelli müracaatı yapmıştım. İşte heyetten rapor almaya çalıştım. Maalesef heyet bana %20 engeli layık gördü. Şaşırdım, kaldım işin açıkçası. Sonra işte bağlı bulunmuş olduğum ilçenin Sağlık İl Müdürlüğü'ne giderek bu rapora itiraz etmek istiyorum dedim. Onlar da bana aynı şekilde bir hastaneye gitmemi, ikisi arasında fark varsa üçüncü bir hastaneye gidip o raporu onaylattırmamı, yani üçüncü alacağım rapor geçerli bir rapor olacaktı. Lakin bu esnada ben çalıştığım için bir yerde, hatta engelli raporunu almaktan da vazgeçmiştim vermezler diye. Lakin bu çalıştığım süre içerisinde bilmeden 6 ayı doldurmuşum. 6 ayı doldurmaktaki maksat efendim, aradığım zaman ilçe sağlık müdürlüğünü, ilçe sağlık müdürlüğü aynen şunu söyledi. Siz dedi itiraz etme hakkınız dedi 6 ayı geçmiş. İkinci dilediğiniz dedi bir hastaneye gidebilir. Engelli raporu veren bir hastaneye gidebilir ve oradan raporunuzu alabilirsiniz dedi. Yani kendiniz seçebilirsiniz dedi. Yani alacağım rapor geçerli olacaktı ve üçüncü bir hastaneye tekrar gitme zorunluluğum olmayacaktı. Yani burada şunu öğreniyoruz. İlk itiraz etmemizden 6 ay geçtikten sonra ikinci ve üçüncüyü tekrar etmeden sadece ikinci gideceğimiz ve kendi seçeceğimiz hastaneden almış olduğumuz rapor bizim engelli raporumuz olarak sayılacaktı. Ve ikinci 6 ay sonra işte ikinci bir hastaneye gittim. 6 ay sonra veya 7 ay sonra. Burası da bana toplamda %52 rapor verdi.
Yaklaşık 4 kademesini kesmiş. %48 olarak raporumu bana verdi. Bu raporumda geçerlilik kazandı. Yani bunu da burada belirteyim yani eğer itiraz ederseniz sizi başka hastaneye yönlendiriyorlar ve o hastaneden alacağınız raporla ilk aldığınız rapor arasında fark varsa üçüncü bir hastaneye tekrar gitmek zorunda kalıyorsunuz maalesef. Üçüncü alacağınız rapor sizin raporunuz oluyor. Ha, bu üçüncü raporu da itiraz edebiliyor musunuz? Tabii ki edebiliyorsunuz. Hani bunun ucu kapanmıyor yani. Ama lakin işte o 6 aylık süreyi geçtiğiniz zaman size diyor ki istediğiniz hastaneden gidip diyor rapor alabilirsiniz. O raporunuz geçerli olacak diyor. Üçüncü bir hastaneye gitme gereği duymayacaksınız. Rapor alma konusunu bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi engelli raporu aldık. Mesela diyelim %40'ın üzerinde engelli raporu aldık. Veya %80 aldık. %90 aldık. Engelli kimlik kartımızı çıkartabiliriz. İşte İstanbul'da yaşıyorsak bağlı bulunmuş olduğumuz ilde hangisi ise orada işte belediyenin seyahat kartı, ücretsiz seyahat kartı çıkartabiliriz falandır filandır. Bunları yapabiliriz. Bunları zaten az buçuk tahmin ediyorsunuzdur. Engelli kimlik kartıdır, şudur budur. Lakin burada önemli olan kısım vergi indirimi. Bağlı bulunmuş olduğunuz, mesela ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı'na gittim, engelli bölümüne. Oradan raporumu götürdüm ve engelli indirimi almam gerekiyor. Çünkü almış olduğunuz engelli raporu Ankara'daki heyete gidiyor. Ankara'daki heyet bunu inceliyor ve Ankara'daki heyet de bunu onaylayıp size geri gönderdiği zaman kaçla gönderiyor? %60'la gitmiştir raporunuz, %50 ile geri gelmiştir. Raporunuz maalesef %50'ye düşmüştür. Ağır engelli pozisyonunda rapor almışsınızdır. Maalesef Ankara'ya gittiğinde rapor bu düşürülmüştür. Ağır engelliden çıkıp normal engelli statüsüne girmiş oluyorsunuz. Ağır engelli nedir? İşte efendim şöyle söyleyeyim. %60 ile 79 arası, %80 ile 100 arası.
%80 ile 100 arası zaten birinci derece engelli sıfatını taşıyor. %60 ile 79 ikinci ağır engelli statüsünü taşıyor. %40 ile 59'da üçüncü derece engelli pozisyonda oluyorsunuz. Yani Ankara'ya gittiğinde artık kaç ay sonra gelir bilmiyorum raporun cevabı. Evis'ten zaten takip edebilirsiniz. Size zaten vergi indirimine başvurduğunuz zaman bir tane numara verilecektir. Evis'e girdiğiniz zaman Evis'e TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve size vermiş oldukları numarayı yazdığınız zaman orada bir yazı çıkar zaten efendim. Raporunuz bakanlığa gönderilmiştir, cevap bekleniyor diye. Altta ayrıyetten raporunuz onaylanmıştır diye cevap gelene kadar oradan Evis'ten takip edebilirsiniz. Onu gördüğünüz zaman yapmanız gereken nedir? İşte raporunuz onaylanmıştır. Evis'e girdiniz, raporunuz onaylanmıştır yazısını gördüğünüz zaman yapacağınız işlem, eğer bir yerde çalışıyorsanız zaten çalışmanız gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim atlamadan. Engelli vergi indirimine başvurmanız için bir yerde çalışıyor olmanız gerekiyor. Çünkü o iş yeri adıyla engelli indirimine başvurabilirsiniz. Çalışmadan engelli indirimine başvuramıyorsunuz. Buraya atladım, kusura bakmayın. O da şöyle oluyor. Raporunuzu aldınız, bir yerde çalışıyorsunuz. Vergi indirimi başkanlığına gittiğiniz zaman işte vergi indiriminden faydalanmak istiyorum dediğiniz zaman size bir kağıt veriyor. Bu kağıdı iş yerinize doldurtturuyorsunuz ve o şekilde o kağıtla raporunuzla birlikte tekrar vergi dairesine, başkanlığına gidip vergi indirimi için talepte bulunuyorsunuz ve oradan Ankara'ya gönderiliyor. Bu önemli çünkü vergi indirimi almanız için muhakkak bir yerde çalışıyor olmanız şart. Bunu da atlamayalım. Evet. Nerede kalmıştık? Diyelim ki Evis'e girdik. Evis'te diyor ki raporunuz bakanlığa gönderilmiştir. Cevap bekleniyor. Buradan takip edin internet üzerinden. Benimki 8 ayda geldi cevabı. Tabii benimki pandeminin yoğun olduğu dönemlerde, yasakların olduğu dönemlerde olduğu için biraz uzun sürdü. En sonunda işte raporunuz onaylanmıştır diye bir yazı görürsünüz. Bu iş yerinize bu yazı geldikten sonra iş yerinize ulaşması 20 günü falan bulabilir bu yazının. Yazı derken iş yerinizin işte e-mail adresine gönderilen bir yazıdır. Hani bir mektup veya bir zarf içerisinde gönderilen bir yazıdır. E-mail olarak hangi iş yerinden müracaat ettiyseniz onun muhasebe bölümüne muhakkak düşer. Onu da beklemek istemiyorsanız yazıyı gördünüz, gidersiniz başvurduğunuz yere, İl artık nereye başvurduysanız engelli raporu için gidersiniz oraya. Vergi Dairesi Başkanlığı'na. Beklemek istemiyorsunuz. Oradan direktmen vergi indirimi kağıdınızı alabilirsiniz. Burayı bu şekilde anlatmaya çalıştım. Burada anlaşılmayacak bir şey kaldı mı bilmiyorum. Yani deneyimlerimden ve bildiklerimden anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, vergi indirimi yazınız geldi. Şurada görüyorsunuz. 80 ile 100 arası olan birinci derece. 60 ile 79 arası engelli raporu olan ikinci derece. 40 ile 59 arası olan da üçüncü derece engelli sayılmakta. Bu engelliliğinizin onaylanması için Ankara'dan gelen cevapta, kağıtta %60 ile 79 arası bir raporunuz vardır. Mesela %65 raporunuz vardır. Ankara'ya gittiği zaman bu %50'ye düşmüştür. Siz o zaman 3. derece engelli sayılmaktasınız Ankara'dan gelecek cevaba göre. Veyahut işte 80 ile 100 arası demişiz birinci dereceye. Efendim, lakin %70 rapor vermişlerdir. Maalesef o da ikinci derece engelli sayılmaktadır. Ankara'dan gelecek raporun, yani size verilecek cevabın engelli durumunuz neyse sizin artık engelli pozisyonunuz odur. Bunun haricinde anlaşılmayacak başka bir şey yok. Buradan takip ediyorsunuz işte. 40 ile 59 arası 3. derece, 60 ile 79 ikinci derece, 80 ile 100 arası olan da ikinci derece, 80 ile 100 arası olan da birinci derece engelli statüsünde oluyor. Ankara'dan gelecek cevap çok önemli. Siz isterseniz %90 alın. Ankara size %70 rapor uygun görmüşse siz artık birinci derece değil, ikinci derece engelli sıfatındasınız. Gel gelelim emeklilik olaylarına. Bakın şimdi.
Sigorta tarihi burada yazıyor. Birinci derece engelliler için, ikinci derece engelliler için, üçüncü derece engelliler için. Birinci derece engelliler malulen de emekli olabiliyor. Lakin ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Malulen emekli olursanız alacağınız maaş düşük olacaktır. Ama işte 3600 gün prim ödeme gününden emekli olursanız normal emekli olmuş gibi emekli olacaksınız. Maaşınız da normal emekli düzeyinde olacaktır. Bunu da önemli belirtiyorum. Malulen emekli olursanız alacağınız emekli maaşı maalesef düşük bir emekli maaşı olacaktır. Malulen olduğu için. Ama 3600 prim ödeme gün sayısına göre emekli olursanız normal statüde emekli olmuş gibi olacaksınız. Şimdi gel gelelim bu emeklilik olayları birinci derece, ikinci derece ve üçüncü derecede nasıl bir farklılık gösteriyor? Burada demiş 91'den önce, yani 1991'den önce sigorta başlangıcı olanlar ister birinci derece, ister ikinci derece, ister üçüncü derece olsun, şu kadar 3600 gün primi varsa emekliliğe müracaat edebiliyorlar ve emekli olma şansları oluyor. Normal emekli gibi emekli oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Ve gel gelelim 91 ile 94 arası sigorta başlangıcı olanlara gelelim. 15 yıllık birinci dereceler için söylüyorum. 15 yıllık sigorta priminiz var. 3600 günden normal emekli olmuş gibi olabiliyorsunuz. İkinci dereceler 15 yıl 8 ay, yani 3600 gün 80 prim doldurmanız gerekiyor. İkinci derece olanlar. Vergi indiriminde kaçıncı derecedeyseniz onu takip edeceksiniz. Ve gel gelelim üçüncü dereceye. Yani üçüncü derece neydi? 40 ile 59 arası olanlar 3760 gün prim olursa emekliliğe müracaat edebiliyorlar. Ve 94 ile 1994 ile 97 arası. Ona gelelim şimdi. Burada birinci derecelere yine 3600 gün prim gün sayısı. İkinci derecelere 3760, 94 ile 97 arasından bahsediyorum. Ve üçüncü derecelere 3920 gününüz olması lazım ki emekliliğe müracaat edebilirsiniz.
Burayı da anladık. Geldik 1997 ile 2000 arası sigorta başlangıcı olanlar birinci derecede bakın hiçbir değişen bir şey yok. 3600 gününüz dolduğu zaman dilediğiniz zaman emekli olabilirsiniz. Ve normal emekli olmuş gibi olabilirsiniz. Şimdi 1997 ve 2000 arası sigorta başlangıcı olanlar birinci derece sakat olanlar 3600 gün. İkinci derece sakat olanlar 17 yıl yani 3840 gün. Üçüncü derece engelli olanlar 4080 günü tamamladıklarında normal emekli olabilirler, müracaat edebilirler. Evet, yine geldik 2000 ile bu sefer 2008 mi? Pardon, 2003 mü? Ha, 2000 ile 2003 arası. Birinci derece engelli olanlar yine 3600 gün. İkinci derece engelli olanlar 3920 gün. Üçüncü derece engelli olanlar, yani sigorta başlangıcınız ne kadar yakına çekiliyorsa o kadar da sigorta priminiz artıyor. 4240 günü bulması lazım. Ve burada diyor ki 2003 tarihinden itibaren diyor. 2003'ten sonra başlamış yani sigortanız. 15 yılı doldurdunuz, 3600 gün prim gününüzü doldurdunuz. Birinci dereceler yine 3600'den emekli oluyor. İkinci dereceler 4000 günden, 2003'ten sonrası için söylüyorum. Üçüncü derecelerde 4400 günden emekli oluyor. İşte Ankara'dan gelecek cevap sizin derecenizi belirleyecek. Artık %80 ile %100 arasıysa birinci derece, 60 ile 79 arasıysa ikinci derece, 40 ile 59 arası ise üçüncü derece olacaktır. Emeklilik işlemlerinize nasıl başlayabilirsiniz? Emeklilik işlemlerinizde vergi indiriminizi aldınız. Sigorta müdürlüklerine gittiğiniz zaman, bağlı olmuş olduğunuz ilçenin sigorta müdürlüklerine gittiğiniz zaman oradan zaten SSK dokümanınızı alacaksınız. Ve yanında vergi indirimi kağıdınız olması lazım.
Başvurduğunuz aydan bir sonraki ayda hemen, mesela diyelim şu anda neydeyiz? Şubat'ın 11'indeyiz. Ben Şubat'ta başvurdum ama Mart'tan itibaren, Mart'ın 1'inden itibaren benim artık emeklilik işlemim başlıyor. Ha, şöyle bir şey daha var. Efendim, benim belirli günüm var da günümü tamamlayamadım. Efendim, 200 günüm eksik diyelim. Onu askerlikten sayabilirsiniz. 200 günlük priminizi ve askerlik borçlanması adı altında 200 günlük priminizi veya kaç ay askerlik yapmışsanız askerlik borçlanmanızı yatırıp onu ödeyip yine emekli olabilirsiniz. Gününüzü doldurmamışsanız. Bunu nasıl ödüyorsunuz? Şimdi sigortaya gittiğiniz zaman sigortanın günlük ödeme limitleri var. Siz doküman çıkarttığınız zaman orada yazar zaten. Eksik günü ne kadar diyelim? Efendim 300 gün. Günlük ödemesi gereken limit ne diyelim? 50 TL. 350'yi çarptığınız zaman çıkacak limiti mecbur ödeyeceksiniz ya da çalışarak primi dolduracaksınız. Buradaki işlemleri yaptığınız zaman başvurduğunuz ayın bir sonraki ayının birinden itibaren emeklilik süreciniz başlayacaktır ve maaşınızı almaya başlayacaksınız. Şunu özellikle belirteyim. Malulen emekli olursanız maaşınız düşük olacaktır. Ama işte bu derecelere girip de emekli olduğunuz zaman normal emekli olma statüsünde olduğu gibi aynı şekilde emekli olup hayatınızı bir şekilde idame ettireceksiniz. Benim bilmiyorum eksik kalan bir şey var mı anlatmadığım. Olay bundan ibaret. Yani burada belki işinize yarayabilen cevaplar da olabilir. Şöyle bir şey daha var. Mesela bu günleri tamamladınız. Vergi indirimine de başvurdunuz. Raporunuz geldi. Emekli olduğunuz zaman kaç para alacağım diye düşünüyorsunuz ya mesela SSK'nın bu konularda maaş hesaplama yerleri var. Oraya girdiğiniz zaman alacağınız maaş neredeyse birebir karşılığı çıkıyor yani. Bunu da söyleyeyim. Allah'a emanet olun. Allah şifa versin diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Hoşça kalın.